Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün A yüz birdeyim ve bugün beş ve on bir Mart tarihleri arasında geçerli olan haftanın yıldızlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bakalım neler varmış, fiyatlar ne kadarmış hep beraber görelim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, ilk göstereceğim ürün bu şekilde Finish markasının bulaşık makinesi temizleyicisi var. Limon kokulu, iki yüz elli milim oluyor. Ee, bunun fiyatı otuz T L'den on iki T L'ye düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Bilginiz olsun. Evet, yine burada Finish markasının hepsi bir arada jeli var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da seksen üç liradan otuz T L'ye düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Evet, el yıkama oluyor. Bilginiz olsun. Evet, yine haftanın yıldızlarında Fairy markasının bulaşık makinesi kapsülü var. yüz adet oluyor içinde. Bunun fiyatı da yüz seksen altı lira yirmi beş kuruştan yüz kırk sekiz lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Burada Hygienic markasının Naspirini var. Genel temizlik sıvısı beş litre oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira doksan beş kuruştan yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Evet, burada da Ace markasının çamaşır suyu var. dört litre oluyor. Bunun fiyatı da yirmi yedi lira doksan beş kuruştan yirmi bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet, yine burada Mistral markasının mutfak havlusu var. Evet, bir kilogram. Bunun fiyatı da otuz iki lira doksan beş kuruştan yirmi altı lira doksan beş kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine indirimi devam eden ürünleri de göstermek istiyorum sizlere. Evet, hemen burada Yudum markasının sızma zeytinyağı var. beş yüz milim. Bunun fiyatı da kırk iki lira yetmiş beş kuruştan yirmi beş lira elli kuruşa düşmüş. on T L ve, e, üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Evet, burada da Tukaş markasının doğal yağlı sele siyah zeytini var. dokuz yüz gram. Bunun fiyatı da otuz yedi lira otuz kuruştan yirmi iki lira yirmi beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Yine haftanın yıldızlarında Tat markasının ketçap, mayonez ve barbekü sosu var. Ee, bunların fiyatı da kırk bir liradan yirmi bir liraya düşmüş. Bilginiz olsun.
Evet, yine burada Altın Bal markasının çiçek balı var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, sekiz yüz elli gram cam kavanoz. Bunun fiyatı da kırk iki T L'den yirmi iki T L kırk kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Burada Marmara Birlik markasının siyah zeytini var, dokuz yüz elli gram. E, plastik kavanoz arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunun fiyatı da otuz iki lira altmış beş kuruş. Evet, yine aynı ürünün e, salamura siyah zeytini var. Bu da cam kavanoz oluyor arkadaşlar. dokuz yüz gram. Bunun fiyatı da kırk iki lira doksan beş kuruş, bilginiz olsun. Burada da Torku markasının iki buçuk litrelik ayranı var. Bunun fiyatı da on yedi lira on kuruştan on beş lira yirmi beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Burada da evet yine haftanın yıldızlarında Milk'ten Milkino markasının taze meyveli yoğurdu var. altı çarpı kırk beş gram. Bunun fiyatı da yedi lira doksan beş kuruştan altı lira doksan beş kuruşa düşmüş ve orman meyveli oluyor. Bir de aynı ürünün. Evet, bu şekilde çilekli olanı var. Bunların fiyatı yedi lira doksan beş kuruştan altı lira doksan beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Tahsildaroğlu markasının Ezine Çiftliği klasik inek peyniri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. altı yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk dört lira seksen kuruştan otuz yedi lira otuz beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, burada da Murat Bey markasının topi peyniri var. Az tuzlu oluyor. iki yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi üç lira yetmiş beş kuruştan yirmi lira elli beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, yine burada Murat Bey markasının burgu peyniri var. Az tuzlu. iki yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi üç lira elli kuruştan yirmi lira elli kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Burada da Pınar markasının tam yağlı beyaz peyniri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. sekiz yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da elli altı lira on kuruştan kırk iki lira elli kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, yine haftanın yıldızlarında Murat Bey markasının tam yağlı taze kaşar peyniri var, beş yüz gram. Bunun fiyatı da elli altı lira on kuruştan kırk dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, burada da Ünal markasının eski kaşar peyniri var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. iki yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz lira yetmiş beş kuruştan yirmi dört lira doksan kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, yine haftanın yıldızlarında Köy Sofrası markasının yeşil mercimeği var, bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi altı lira doksan beş kuruştan yirmi beş lira yirmi beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Köy Sofrası markasının kırık mercimeği var, bir kilogram. Bunun fiyatı da on altı lira doksan beş kuruştan on beş lira doksan kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, burada da Ovadan markasının kırık pirinci var, bir kilogram. Bunun fiyatı da yedi lira kırk beş kuruştan yedi liraya düşmüş, bilginiz olsun. Yayla markasının ithal pilavlık pirinci var, iki kilogram. Bunun fiyatı da otuz dört lira doksan kuruştan otuz iki lira yetmiş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Burada da Mutlu markasının yumurtalı uzun eriştesi var, üç yüz elli gram. Bunun fiyatı da yedi lira doksan beş kuruştan yedi lira kırk beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Giglo markasının lazanya makarnası var, beş yüz gram. Bunun fiyatı da on dokuz lira doksan beş kuruştan on sekiz lira yetmiş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Çerezya markasının kavrulmuş kabak çekirdeği var, iki yüz gram. Bunun fiyatı da on lira doksan kuruştan sekiz lira doksan kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Doktor Oetker markasının şekerli vanilini var. beş çarpı yirmi gram. Bunun fiyatı da on iki lira elli kuruştan dokuz lira yirmi beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Pakmaya markasının aktif hamur mayası var, yüz gram. Bunun fiyatı da altı lira kırk beş kuruştan altı lira beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Yuva markasının kuru mayası var, üç çarpı on bir gram. Bunun fiyatı da üç lira kırk beş kuruştan üç lira yirmi beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Doktor Oetker markasının hamur kabartma tozu var, yirmili paket. Bunun fiyatı da on iki lira elli kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Burada da Çokça markasının tatlı biber salçası var. bir buçuk kilogram cam kavanoz oluyor. Bunun fiyatı da yirmi altı lira on kuruştan yirmi lira seksen kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Burcu markasının domates salçası var. bin iki yüz gram. Bunun fiyatı da on dokuz lira elli kuruştan on beş lira altmış beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Öncü markasının pul biber baharatı var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi üç lira otuz beş kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun.
Eti markasının yulaf ezmesi var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi lira on beş kuruştan on dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Burada da Keyfe markasının Türk kahvesi var. yüz gram. Bunun fiyatı da on dört T L'den on bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Yine burada Nimet markasının sütlü mahlepli kurabiyesi var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da on bir lira on sekiz kuruştan on lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Yine aynı markanın tahinli ve susamlı kurabiyesi var. Bu da beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı on bir lira on sekiz kuruştan on lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Haftanın yıldızlarında. Evet, burada da Seven Days markasının kruvasanı var. elli beş gram. Bunun fiyatı da dört lira yirmi beş kuruştan dört liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Burada da Ülker markasının bebe bisküvisi var. yüz yetmiş iki gram. Bunun fiyatı da altı T L'den beş lira altmış kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Burada da Bebelac markasının e, kavanoz bebek maması var. yüz yirmi beş gram oluyor. Bunun fiyatı da dört lira kırk beş kuruştan üç lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Yine burada haftanın yıldızlarında Vender markasının konsantre yumuşatıcısı var. bin sekiz yüz milim. Evet, yetmiş beş yıkama. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan on dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Burada da Kotex markasının hijyenik ultra normal pedi var. Evet, bunlar on ikili oluyor. Bunların fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bir de aynı ürünün evet bu şekilde onlusu var. Gece oluyor. Bunun fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine haftanın yıldızlarında Finish markasının bulaşık makinesi temizleyicisi var. Ee, bu da az önceki gösterdiğim ürünün sadesi. Ee, bunun fiyatı da otuz lira doksan kuruştan on bir lira doksan beş kuruşa düşmüş. iki yüz elli milim oluyor. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Evet, yine burada Finish markasının bulaşık makinesi deterjanı var. Jel bir litre oluyor. Az önceki gösterdiğim ürünün limonlusu arkadaşlar. Bunun fiyatı da seksen iki lira doksan kuruştan yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Evet, yine burada Finish markasının bulaşık makinesi tableti var. kırk ikili oluyor. altmış beş lira doksan kuruştan otuz iki lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Burada da L'Oreal markasının nemlendirici jel kremi var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, elli milim oluyor. Bunun fiyatı da altmış T L'den yirmi T L'ye düşmüş, bilginiz olsun.
Evet, yine burada Maybelline markasının maskarası var. Bunun fiyatı da fiyatı da altmış dört lira doksan beş kuruştan yirmi dört lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Yine burada Alo markasının toz deterjanı var. Beyazlar ve renkliler için. Evet, dört kilogram yirmi altı yıkama. Bunun fiyatı da elli dokuz lira doksan kuruştan kırk yedi lira doksan kuruşa düşmüş. Burada da Aldın Aldın kampanyasının e, tuvalet kağıdını göstermek istiyorum sizlere. Evet, üç katlı oluyor. Bunlar on altılı. Bunların fiyatı da kırk dört lira doksan beş kuruş. Evet, yine burada Aldın Aldın kampanyasının tuvalet kağıdı var. iki katlı. Bunlar on altılı oluyor. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, e, bu ürünler beş ve on bir Mart tarihleri arasında geçerli. Bilginiz olsun. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.